bir. Dead hang. Bir bara uzun süre ellerinizi sadece tutunarak asılı bir şekilde bekliyorsunuz. En azından bir buçuk dakika, hatta iki dakika bir insanın ben fitim ve güçlüyüm diyebilmesi için asılabilmesi lazım. Eğer on senedir yürüyüş yapıyorsanız, koşu yapıyorsanız, pilates yapıyorsanız ama yine de bunu yapamıyorsanız bence fit değilsiniz. Hemen iki, buna çok yakın bir egzersiz barfix. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Belki çok uzun süredir bir egzersiz sistemi yapıyorsunuz. Belki maraton koşuyorsunuz, yoga yapıyorsunuz, pilates yapıyorsunuz. Ama kendinizi barfix'te yukarı çekemiyorsanız, normal barfix yapamıyorsanız, hatta barfix demirine ya da herhangi bir demire tutup kendinizi yukarı kaldıramıyorsanız, demirin üstüne kendinizi çıkartamıyorsanız aslında fit değilsiniz. Bu hareketler aslında bizim günlük hayatta çok zor bir durumda kaldığımızda, Allah korusun bu herhangi bir şey olabilir, bir kötü bir insandan kaçma